Sezeryan dedim. Tabii açıklayamadım yani sezeryan için e, sezeryan gerekiyor çünkü şu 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 var diye açıklamadan bana öylesine bir kızdı ki. Yani sen dedi, siz dedi bir de doktor olacaksınız dedi, çocuğunuz dedi ondan sonra e, normal doğum varken, fizyolojik doğum, sağlıklı doğum varken sezeryanla şey pardon filan dedim ama e, azarı işitmiş oldum açıkçası. Çocuk hekimleri gerçekten e, normal doğum konusunda e, bu kadar e, hassas mı bebek sağlığı açısından?
Yok, bizim
E, yoksa e, sağlıklı olsun bebek de e, nasıl doğarsa doğsun diye kadın doğumcuya mı bırakıyorsunuz?
evet, aynen. Evet, biz e, bizim için önemli olan bebeğin e, sağlam bir şekilde dünyaya getirilmesi, en az travmayla, en az riskle dünyaya getirilmesi. Çünkü e, annenin ruh sağlığı açısından da çok çok önemli. E, bizim için doğumun şekli önemli değil. Çocuk normal doğup vakumla, forsepsle uygulanıp veya çıkımda uzun süre kalıp da asfiktik bir bebek de dünyaya gelebilir. E, Yani e, bizim için önemli olan kadın doğumcunun kararı.
Peki sizin e, meslek hayatınızda gözlemleriniz e, bebek sağlığı açısından e, hangi bebekler mesela daha çok e, Apgar e, skoruna e, sahip? Gözlemleriniz neler bu konuda? Yani sezeryanla doğumda mı e, daha sağlıklı oluyor bebekler? Normal doğumda mı daha sağlıklı? Böyle bir e, belki istatistik olmasa bile e, gözleminiz söz konusu mu?
Şimdi onun, onun tam ayrımı genellikle sezeryanla doğumlarda endikasyonlar konularak yapılıyor. Yani bebek ya pretermdir ya e, kafası e, makrosefaliktir. Yani kafası normalden büyüktür, makat geliştir. E, bebek e, veya suları gelmiştir. Genellikle sezeryanla doğumlar problemli gebelikler sonucunda olduğu için tabii ki Apgar skorunu daha düşük olarak karşılaşıyoruz. O yüzden direkt olarak sezeryanla e, normal doğumu mukayese etmek birazcık zor. Ama eğer isteğe bağlı doğum dediğimiz, işte annenin isteğiyle yapılan doğumla, işte bu bebek eğer normal yolla doğsaydı nasıl doğuyordu derseniz, onda da önemli olan o isteğe bağlı olan doğumda e, bebeğin e, tam kırk haftalık veya işte tam term olup doğup doğmadığı önemli. Bazen e, bebek L G A bebek oluyor. Yani e, normalden kendi yaşıtlarına göre daha iri bir bebek oluyor. Ama haftası düşük olduğu için e, yanılgıya düşürüp bu tip bebekler sezeryanla doğduğunda, özellikle de bunlar erkek bebeklerse doğumdan sonra solunum problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Veya bazen e, bebek Tahmininden geç, olması gerekenden daha geç doğuyor. Doğum ağrıları başlamamış oluyor ama e, bebek anne karnında küçük bir bebek oluyor. Tam tahmin edilemiyor. O zaman da bebek işte cildinde deri altı yağ dokusu azalmış. Plasenta dediğimiz eşten bebeğe az kan gidiyor. E, ve bebekte hipoglisemi, hipokalsemi, işte kanın daha viskös olması gibi bir takım sorunlarla da karşılaşıyoruz. E, orada da gene önemli olan gebeliğin başından beri kadın doğumcunun takip edip e, son adet tarihiyle de beraber bir bütün olarak bebeğin tam e, doğum zamanının tam tespit edilmesi. Erken de olursa tahminden bebek doğarsa da solunum problemiyle daha çok karşılaşıyoruz. Geç doğarsa da bu sefer başka problemlerle karşı karşıya geliyoruz. Her şeyden önemlisi takip kısacası.
Evet. E, şimdi Özay, e, Özay Hocam şunu sormak istiyorum. E, şimdi biraz evvel e, Müjgan Hanım bahsederken sezeryanla normal doğum e, arasında e, tercihi biraz kadın doğumculara e, bırakıyor. Gebelik takibinin e, önemli olmasına işaret ediyor. Ve bu arada da e, anladım ki normal doğum e, sonuçta onun da kendi içinde e, yani her vajinal doğum e, normal doğum mu sorusu gündeme geliyor. Çünkü e, bazen müdahaleli normal doğum da söz konusu olabiliyor. Bu da e, bebek açısından belki e, kadın sağlığı açısından da olumsuzluklar yaratıyor. E, sizin bu konudaki e, gözlemleriniz neler? Yavaş yavaş işte normal doğum mu, sezeryanla doğum mu konusuna e, giriyoruz. Buyurun.
Evet. Şimdi, e, şimdi e, vajinal doğum diyelim buna. Vajinal doğumu kendi içerisinde eğer irdelersek halk arasında e, totaline, tümüne e, normal doğum diye e, tabir kullanıyorlar ama bunun içerisinde bundan kastettikleri vajinal doğum aslında. Vajinal doğumu ikiye ayırabiliriz. Bir kendiliğinden vajinal doğum, bir de yine vajinal doğum ama müdahaleli vajinal doğum. İşte bu ayrı bir konu. Yani e, kendiliğinden e, vajinal doğumda doğumun devrelerinde, yani doğum kanalını çocuğun başının geçişi e, bir zaman içerisinde ve belli hareketleri yaparak oluyor. Bu süreçte bir aksama yoktur. Ve zamanında e, çıkıma gelmiştir ve orada hekimin görevi çıkımda çıkımda doğuma yardımdır. Yani en son başın yapacağı hareketi yaptırmakta perineden eliyle destek olarak bu desteği vermektir. Yani müdahale yoktur. Çıkımda doğuma yardım söz konusudur. Şimdi e, bu spontan kendiliğinden vajinal doğumdur. İşte yani hayal ettiğimiz, ideali, idealize ettiğimiz vajinal doğum bu. Ama bir de e, kararlardaki isabetsizliklerden doğan, e, doğumun seyrindeki ortaya çıkan aksaklıklardan doğan duruma müdahale etmek söz konusudur. Şimdi bu apayrı bir kategoride incelemek lazım. İşte sıkıntı, vajinal doğumda sıkıntı burada başlıyor. O zaman hasta da, anne de istiyor ki keşke sezeryan olsaydı. Doktor da diyor ki keşke baştan bu kararı verseydim. Çünkü bu müdahaleli doğumlarda bebekle ilgili de anneyle de ilgili sıkıntılar çok oluyor. Hem bebekte hem de annede sıkıntılar olabiliyor. Yani bebekle ilgili sıkıntılar, e, örneğin çıkımda takılmış bir başı düşünün. Bekleseniz çocuk o e, yüksek basınçlı ortamda, oksijensiz ortamda uzun süre kalmaktan ötürü doğacak e, sıkıntıları düşünüyor doktor. E, anne bütün gayretini gösteriyor fakat bu mümkün olmuyor. İşte doktor müdahale etmek zorunda kalıyor. Ne yapıyor? Ya vakum uyguluyor ya forceps kaşık e, takıyor ve müdahaleli bir doğum gerçekleşiyor. Ve e, tabii ki bunlarda da az önce e, doktor hanımın da izah ettiği Apgar skorları düşük oluyor. Bebek açısından ve onun geleceğindeki e, o hem bebeğe de müdahale gerekiyor hem de e, uzun yoğun bakım takipleri gerekiyor. E, anne açısından da baktığınız zaman e, müdahaleli doğumların birçoğunda e, hem vajende, perinede, dış kısımda, hatta e, anüs etrafındaki kaslarda yırtılma, vajende yırtılma, yukarıya çıkalım, rahimin boynunda yırtılma, hatta e, rahimin kendisinde de rüptür adı verdiğimiz yırtılmalar olabiliyor bu zor doğumlarda. Dolayısıyla hem annede hem de bebekte sıkıntılar oluyor. İşte demek ki burada başlangıçtaki değerlendirme çok önemli. Şimdi e, tabii hastanın arzu ettiği, annenin arzu ettiği, birazcık da etraftan etkilenerek arzu ettiği, aslında birinci konuştuğumuz spontan, kendiliğinden vajinal doğumu hayal ediyor anne. Ee, ve bunu belki doktoru bu yönüyle de zorladıysa ve sınırda bazı hastalar var, doğumlar var. Yani doğum olabilir de birazcık zor doğumda olabilir. İşte bu aradaki vakalarda bu sıkıntılar daha çok yaşanıyor ve e, doktor müdahale yapmak zorunda kalıyor. Şimdi burada eğer doktoru hasta etkilerse Bu aslında e, olabilecek en sonuç kötü sonucu doğurur. Onun için burada kararı doktoru özgür bırakıp serbest değerlendirmesine fırsat verip ve ondan sonra sağlıklı bir karar vermesini, ancak bunu yaparken de bu böyledir diyerek değil, hastayı yaptığı değerlendirmeleri, muayeneleri hastaya, hasta yakınlarına bilgilendirerek yapması lazım. Çünkü gerçekten anne de, onun yakınları da uzun süre bu gebeliğin seyrinde çok emek veren insanlar. Duygusal e, şeylerini, yoğunluklarını koyuyorlar, e, psikolojileri ona göre gelişiyor. Yani onları tamamen karar dışında bırakmak da doğru bir yaklaşım değil ama e, onları karara katarak, yani bilgilendirerek daha sağlıklı bir e, doğum kararına vermek e, hem e, şimdiki e, T C K'yı da dikkate alırsak, e, yeni e, e,
Ceza kanunu.
ceza kanunlarını da dikkate alırsak hem hekim açısından daha doğru e, hem de e, hasta bebek açısından e, daha doğru bir karar olur. E, doktorun sağlıklı değerlendirmesine fırsat vermek diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi gerçekten yani bu konuyla ilgili e, sadece çevremize baksak bile e, anne adaylarında farklı görüşler e, söz konusu.
Evet.
E, yani normal doğum tercih edenler, ondan sonra yok sezeryan mutlaka olsun diyenler, bir de ikisinin arasında işte ağrısız doğum e, tabiri, e, tabiriyle geçen çeşitli e, doğum şekilleri de e, tabii tıbbi teknolojinin artmasıyla beraber e, gündeme geliyor. E, e, vatandaş açısından da böyle farklı farklı görüşler söz konusu ama ben gene şunu sormak istiyorum. Sonuçta e, yani bize işte tıp fakültesinde kadın doğum derslerinde e, sezeryan endikasyonları, yani e, sezeryan gerektiren durumlar e, şunlar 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 diye e, sekiz on maddede e, sıraladılar.
Sıralanıyor.
Biz de onları e, öğrendik zamanında. E, ama bir taraftan da tabii tıpta kesin bir kural var. E, hastalık yok, e, hasta var e, kuralı.
Evet.
Yani e, bizim öğrendiklerimiz sonuçta kitapta her hastaya göre farklı e, yorumlanacak, belki farklı değerlendirilecek ölçütler. Buna rağmen Türkiye'de e, sezaryen olan oranlarının yüzde kırklara e, varmasını e, istatistikler doğruysa neye bağlıyorsunuz? Burada acaba hekimler bu endikasyonlar konusunda biraz e, daha mı gevşek davranıyor? Onu da açmaya çalışacağım.
Evet.
E, yoksa hastalar, e, daha doğrusu e, anne adayları bu konular hekimlere çok mu baskı yapıyor?
Evet. Ee, aslında e, toptan bir karar vermek e, yerine e, hastalık yok, demin belirttiğiniz gibi hasta var diyerek her hastayı kendi içerisinde değerlendirip bir karar vermek en doğrusu. E, çoğu kez hastalar e, bir e, normal doğum mu yoksa sezeryan daha iyidir gibi e, bir noktaya konuyu indirgediklerinde tabii ki çok hatalar yapılabiliyor. Öyle değil.
Bu hastanın değerlendirmesi yapıldıktan sonra bu hasta için uygun olan nedir? Bunu tespit etmek gerekir. Şimdi e, bahsettiğiniz gibi e, sezeryan, mutlak sezeryan indikasyonları var. Bir defa bunları ortaya koymak lazım. Yani çocuk yan duruyordur. Pozisyondan kaynaklanan çocukla ilgili sebepler vardır. Çocuğun e, e, gerçekten e, bir doğumu süreci sekiz on iki saatlik bir süreç. E, şimdi yani ilk doğumlar için söylüyorum. E, ikinci doğumlar için altı sekiz saatlik bir süreç. Fakat bu dönemde bebekle ilgili e, işte e, kalp atımlarında bozulmalar olmuş ama bu süreç içerisinde bebeğin doğması mümkün değil. Yani fetal e, problemlerden kaynaklanan e, mutlak bir sezeryan e, gerekçesi. İşte ciddi kanaması var. Normal doğum beklerseniz kan kaybından anneyi kaybedeceksiniz. E, sezeryan e, kesin gibi duruyor. Ya da ciddi baş ile doğum kanalı arasında uygunsuzluk var. Kesin. Yani mutlak endikasyonlar var. Buna, buna sayacağımız yine bir, bir bu kadar daha endikasyonlar sayabiliriz. Bir, bir de bazen e, sezeryan için karar verdiğimiz, e, bazen ise normal doğum yaptırabildiğimiz hasta, e, sebepler var. Tabii ki bunlar da e, birebir gerekçeler ortada, açık, net, kanıtlanabilir şeyler. Yani zaten günümüzde de giderek kanıta dayalı olarak kararların verilmesi arzu ediliyor. Yani niçin bu kararı verdiniz? Kanıtınız nedir? Evet, muayene bu. O zaman e, örneğin Sağlık Bakanlığı da e, kendi e, ülkesinde kendi resmi hastaları için diyor ki e, çift hekim karar versin sezeryana. Yani bir başka bir hekimin kararını istiyor. Ama e, tek hekim karar, ver, karar verebilir ama ortada ciddi bir diyelim ki e, işte fetal monitörde ciddi bir e, distres e, görülmektedir. E, ortada net bir gerekçesi vardır. Bunları tamam, bunları e, daha tartışma yok aslında. Yine hasta bilgilendirmek koşuluyla. Tartışılan konu e, isteğe bağlı. Aslında normalde doğum yapabilir ama isteğe bağlı e, sezeryanlar e, ve bu hastalar normal e, doğurmak için ikna edilemez miydi? Gibi e, tartışma bu düzeyde e, olabilir. Şimdi sezeryanların belli hastanelerde yüksek olmasının nedenlerine gelecek olursak, e, özellikle e, son aşama hastanelerde, yoğun doğum evlerinde, işte merkez e, eğitim hastaneleri, e, üniversite hastanelerinde, e, bu hastanelerde zaten e, seçilmiş hastalar, özellikle problemli hastalar yoğun olarak bu hastanelere gönderildiği için burada tabii sezeryan oranlarının hastane bazında e, ele aldığımız zaman yüksek bulacağız. Bu benim asistanlık yıllarımda e, benim eğitim gördüğüm hastanede bu oran yüzde on iki on beş arasında seyrederken e, şimdi yüzde otuzlarda e, belki kırklarda seyrediyor. Bunun nedeni de tabii ki daha önce yaptığımız sezeryanlar tekrar e, gelmektedir. Ve o, o da ayrıca tabii endikasyonlarını artırmaktadır. Ee, özellikle de e, daha önce çalışmış, çalışmakta olduğum Zeynep Kamil Hastanesi'nde e, örneğin bu yeni e, yasalardaki değişikliklerde S S K'nın dahil edilmesinden sonra çok daha e, bir ilgi odağı olan hastane oldu. Orada e, da sezeryan oranları tabii ki daha arttı. Çünkü seçilmiş hastalara e, sezeryan e, yapılmaktadır. Ee, özel hastanelerde ya da e, diğer hastanelerde sezeryan oranının isteğe bak, e, bağlı olarak yapılması e, konusuna gelecek olursak, burada e, kararı e, doktoru da doktor da e, ailede birlikte veriyorlar. Yani hiçbir hasta öyle sanıldığı gibi doktor böyle gerekiyor diye e, bu kararı onaylamıyor. Yani daima doktoruyla tartışıyor. Her zaman için bu soruyu soruyorlar. E, hangi doğum e, yöntemi daha bebek için idealdir? Bunlar tartışılarak aslında beraber verilen bir kararlar sonucu oluşuyor. E, tabii ki bilgilendirmenin ne şekilde olduğu da önemli. Hastaya hangi alternatiflerin sunulduğu da önemli. Söylediğiniz gibi sadece ağrıdan korkuyorsa eğer hastaya bahsettiğiniz gibi bir ağrısız doğum alternatifi sürülebilir ileriye. Çünkü gerçekten ağrı olayı doğumun e, ilerlemesi üzerine çok önemli bir rolü var. Hasta korkuyorsa, ağrıdan korkuyorsa e, serviks rahimin boyunda bir kasılma meydana geliyor. Dolayısıyla bu kasılmada servikal açılmanın e, tam olmasını, son on santimetre kadar açılmasını engelliyor. Dolayısıyla doğum ilerleyemiyor. Bir yerde doğum arrest oluyor. Yani panik kasılmaya, spazma, spazm daha çok ağrıya, ağrı paniğe, böyle bir kısır döngü içerisine girilebiliyor. Bunlar e, ilaçlarla e, kısmen giderilse de bazı hastalara çok ciddi sorunlar yaratıyor. O nedenle böyle bir e, psikolojik çalkantı yaşayan hasta için tabii ki sezeryan e, birçok zaman e, bir çözüm oluşturuyor. E, baktığımız zaman yani normal spontan vajinal doğumla, kendiliğinden vajinal doğumla sezeryanı karşılaştırdığımız zaman e, teknik açıdan tabii çok farklı e, işlemler. Sonuç olarak her ikisinde de sağlıklı bir bebek aileye teslim ediyorsunuz ama e, normal doğumda bir gün hastanede yatıyor, bir gün kanama kontrolünde kalıp taburcu oluyor. İşinin başına belki daha kısa zamanda dönüyor. Ama sezeryanda iki gün yatıyor, üçüncü gün taburcu oluyor. E, bir operasyon geçirdiği için belki ameliyat sonrası dönemde ağrıları biraz daha fazla oluyor. Daha çok ilaç kullanmak gereği oluyor. Böyle bir takım farklar var ama e, şimdiki hastalar belki çok şanslı. Çünkü sezeryan bile olsalar e, bu ameliyat sonrası problemler gerek antibiyotikler, sterilizasyon koşullarının çok iyi olması, gerekse kullanılan dikiş malzemelerinin çok kaliteli olması ve açılma riskinin çok az olması dolayısıyla e, ameliyat sonrası en çok korktuğumuz e, şikayetler e, ve komplikasyonlar pek e, eskide gördüğümüz kadar sık görmüyoruz. Ama yine görülüyor. Yine normal doğuma göre biraz daha tabii ki fazla ama e, tabii ki özenle yapılan her işte olduğu gibi özenli yapılan e, operasyonlarda da tabii bu tip şikayetler son derece ve komplikasyonlar az oluyor.
Şimdi Özay Hocam, e, tekrar bu konuya döneceğiz elbette ama e, bu konuda acaba anne adayları e, neler düşünüyor? E, anne adaylarıyla yapmış olduğumuz bir röportaj var. E, onu izleyelim. Biraz da onun üzerinde konuşalım. Anne adayları acaba e, normal doğum mu, sezeryan mı doğum mu, bu konuda e, neler düşünüyorlar? E, tekrar size buna benzer sorularla biraz daha açmaya çalışacağım konuyu.
Peki çocuğunuzu dünyaya getirirken e, sezaryenle mi getirdiniz yoksa normal doğum mu tercih ettiniz?
Aslında önce hamileliğin başlangıcından sonuna kadar normal doğum diye tutturdum. Sonuna kadar böyle devam etti. Doktorumuz da onay verdi. Ee, hamilelik artık normalde otuz sekizinci haftadan sonra sezaryen diye düşünülen bir dönemden sonra ben tehlikeli döneme kadar <laughs> çocuğun gelmesini bekledim normal doğum. Ve hatta son haftamızda artık o dönemde e, doktorumuz eğer ki normal doğuma başlayamazsak sezaryenle almak zorunda kalacağını, çünkü hem benim hem bebeğin tehlikeye gireceğini söylemişti.
E, peki ikinci doğumunuzu nasıl e, gerçekleştirmeyi düşünüyorsunuz?
Açıkçası onu sezaryenle hiç normali düşünmüyorum. Çünkü en çok korktuğum, hani sezaryanda şöyle düşünüyordum. Ee, hastaneye gideceğim, uyuyacağım, uyandığımda kucağıma bir bebek verecekler. Onu sevebilir miyim, sevemez miyim? Yani o şeyi, normal doğumdaki o hissi yaşamak istiyordum. Hani bebeğin kucağına alma hissini. Ama bu ilk doğumda yaşadıklarımdan sonra bunun çok anlamsız olduğunu, bebeğinizi kucağınıza aldığınızda aynı şeylerin tekrar yaşandığını gördüm. Bunun için o acıları çekmenin hiçbir anlamı yok. O yüzden kesinlikle <laughs> sezaryen diyorum ikinci için.
Normal doğumla mı çocuğunuz dünyaya geldi yoksa sezaryenle mi?
Sezeryanla. İlk önce zaten bir miyom ameliyatım vardı. Arkasından abisi sezeryanla olmak zorunda kaldı. Sonra da bu da mecburen sezeryan. Bir de benim kendi biraz tercihim de oldu. Çünkü benim çatılarda da biraz dar olduğu için normal doğum zaten biraz zor gerçekleşecekti. O yüzden böyle bir şeyi tercih ettik, sezeryanı. Bunda gerçi ilk sezeryanı normal anesteziyle yaptırmıştım ama bunu epiduralle yaptırdım. Daha bir rahat oldu açıkçası epiduralde. Tabii onda da anestezi uzmanları çok önemli açıkçası, güvenebilmek.
E, peki e, şöyle bir şey, hamileliğiniz e, esnasında e, henüz daha e, doktorunuz sezeryan olacağına e, olacağını söylemeden önce siz normal doğum mu düşünüyordunuz yoksa e, sezaryanı mı? Yani
Normal doğumdan biraz korkuyordum. Sezaryen'i da ben tercih ediyordum. Doktor da zaten öyle söyleyince direkt sezaryana yöneldik.
peki, teşekkür ederiz. E, peki.